Gizli Oyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Kupalarımı 15.000'e tekrardan kasacağım arkadaşlar. Savaş kazanalım, çift hesaplaşma. Arkadaşlar dün Nono'larda canlı yayındaydım. Dün attım. Canlı yayın duyuru videoma herkes yorum atmış. Herkese çok teşekkür ederim. Neredeyse herkes yorum atmış. Herkese çok teşekkür ederim. Bulamayanlar olmuş. Haftada 2 gün canlı yayın açtım ben. Bir gün açtım. Salı günü. Bir de pazartesi açtım. Pazartesi ve salı günleri yayın var arkadaşlar. Sormanıza gerek yok. Söyleyeyim ben. Oho. Abi ya, bizim adam geliyor zannettim ben. Gelmedi bizim adam. Bir dakika arkadaşlar, size bu arada kulübümü göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Takılma. Al işte ya, çok takılıyor. Arkadaşlar sizin de bildiğiniz gibi ben Oyun Bizde kanalı ile birlikte şeydeydim. Bizim bir takımımız var. Ben çıktım arkadaşlar. Bir neden oldu? Çıktım. Yeni kulübüm bu arkadaşlar. E-Sport Players. 8000 kupada 8000 kupanın üstündekiler girebiliyor arkadaşlar. Bu arada Halil benim hesabım. Halil Pro benim hesabım. Halil de benim hesabım. 4 tane hesabım var benim. Bu bildiğiniz gibi. Abi bir dakika. Arkadaşlar hatta kutu açılım videomda 1, 2, 3, 4, B, 4, ondan sonra 5, 5 tane karakter çıktı arkadaşlar. Halil Pro da benim hesabım. Halil kardeşim oynuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ona da Crow çıktı ücretsizden. Frank çıktı. Arkadaşlar gelen kişiye, hani gelen Bu hesaplardan başka ilk gelen kişiyi başkan yardımcısı yapacağım. Hatta şunları da yükselteyim. Terfi etti. Terfi etti. Onu terfi ettirmeyeceğim arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar kulübüme. 27 abone olduk arkadaşlar. Kaç günde olduk? 2 haftada falan olduk. Nasıl yükseldi ben de anlamadım arkadaşlar. Yorum atıyorsunuz. Yorumlar çok güzel. Çıkmayacağım. Ah be, gelmediler. Hadi gelin şöyle. Şöyle gelin çabuk arkadaşlar. Hadi al. Al. Öldür şunu. Abi. Adam şimdi ölmüştü ya. O işte robot da bize geldi. Robotu var öldü. Abi. Canımı bir toparlayamadım arkadaşlar. Bir de oruçluyum. Yani geldi bana baya. Ondan sıkıntıdayım. Bak kasma. İşte budur. Yani Mustik Mustafa arkadaşımız yok. Beni takımdan attılar. Yani dün bir turnuva yaptık canlı yayında. İzleyen arkadaşlarımız biliyordu. Benim takımım, yani ayrı takımlardayız. Benim takımım yendi. Yani benim takımım yendi. Kabullenmedi. Maçı uzattı da uzattı. Daha sonra itiraz etme falan. Arada bir konuşmalar geçti. Beni takımdan çıkarttılar. Başkasını aldılar takıma.
Arkadaşlarda da gördüğünüz gibi az önce gösterdiğim gibi Evay Taşpınar Yeter var. O da benim sınıfta arkadaşım. Yakında o da video çekmeye başlayacak arkadaşlar. Şurada bir salın. Al işte. Böyle oldu mu çok kötü oluyor. Aslında pazartesi günkü yayınım. Ama yazın şu an kasmayacağım. Pazartesi günkü yayında kasayım mı? 15.000'e. Durdurun yazın. Kasmıyorum ya da ya. Kasmıyorum arkadaşlar. Bir dakika videoyu durduracağım. Halil hesabı. Evet arkadaşlar, hesabı giriş yapıyoruz şu an. Bir de canlı yayında son arkadaşlarımız olmuş. Çekiliş yapar mısın? 50 abone de yapacağım arkadaşlar. 2 kişi 80 taş. Ha, girilmemiş bu hesap. Bu da benim hesabımda arkadaşlar aslında. Kardeşime verdim. Taşlar vardı burada. Ya taş almıştım, harcamış kardeşim arkadaşlar. Kuvor çıktı buna da. Neymiş, ne istiyormuş bizden? 24 düşman yok et. O zaman biz Tick'in de görev var. Hem Tick'i alalım, yükseltelim Tick'i. Hem Tick'i alalım, hem Tick'in görevini yapalım. Hem o görevi yapalım. Canlı yayında son arkadaşlarımız oldu. PUBG Mobile videosu açacak mısın? Emülatörden. Emülatörüm kurulmadı arkadaşlar. Kurulmadı derken bırakma. Evet ya. Ya gitsin kime at? Abi ne olur. Olur. Şu an elim ayağıma dolaştı.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi YouTube'da yani 10 dakikanın altında videolar atılmaması tercih ediliyor. Bazı YouTuber'lar var yani böyle küçük benim gibi olanlar, küçük kanalları olanlar 10 dakika 5 saniye falan şey yapıyorlar. Video yapıyorlar. Ben arkadaşlar şu an 10 dakika 10 saniye kadar çıkacağım yani arkadaşlar. Çıkarım yani çünkü. Bizim robot kesin de arkadaşlar emülatörden olmaz ama mobilden PUBG Mobile oynayabilirim. Yorum Evet. Arkadaşlar tekrar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. 40'larda 40 50'lere yakın izleyici 20'lerde 30 50'yi geçsin. Yani moral olsun bize de yani bu dönemde. Sağlığınız için evde kalın arkadaşlar. Ya abi ama ona da ölmezsin. Çiftli gibiyim. Görev var çiftli. Şu büyük kutudan da bir efsanevi patlattım.
Arkadaşlar bir önceki Brawl Stars videomda soğanlı olmuştu. Gale'ın istatistiği hangisi? Arkadaşlar Gale'ın istatistiği efsanevi istatistiği olarak gözüküyor. Oran olarak gözüküyor. Belki arkadaşlar yeni güncellemede düzeltebilirler. Kromatik. Ya abi biraz daha geç kullanalım. Oha, adamın kaç tane şeyi oldu. Dondu robotu ya. Bu arada arkadaşlar Nulls Brawl atmayacağım. Çünkü şeyde gördüm. İnternette gördüm. Telif yer miyim diye bir baktım. Yiyor arkadaşlar. Telife giriyor bu. Google internet sitesi telife giriyor. Google'daki web sitesi bize telif atabiliyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar 100 kupa yapalım. Arkadaşlar bu arada pazartesi saat 22.00'da Nono Live'da canlı yayındayım. Hepinizi bekliyorum. Oha, onu da al ama ha. Oha, kaç tane büyü var ya. Arkadaşlar bir de karakter çıkartma taktiği. Öyle bir şey yok ya. Ne taktiği? Oranlara göre çıkıyor işte. Oranlara göre çıkıyor arkadaşlar karakter. Yani karakter çıkartma taktiği diye bir şey yok.
Bir dakika. Hemen geleyim şuraya. Bak. Bunlar sıfır tabii. Gizemli savaşçı oyunu 0.2642. Yani bu. Burada gizemli yok bu hesapta arkadaşlar. Gizemli çıkma oranı buna bağlı. Karakter çıkmaya çıkmaya çıkıyor arkadaşlar. Yani karakter çıkmadığı zaman da karakter çıkıyor. Yani bir karakter çıkartma taktiği diye bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar, kulübümü tekrar göstereyim. E-Sport Players. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve pazartesi saat 22.00'da canlı yayındayım arkadaşlar. Abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.